Merhaba hanımlar. Hepiniz Oya Bohçam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir model göstereceğim. E, modelimizin alt sırasını buradaki yeşil ipimle yapacağım. Hemen yeşil ipimin renk numarasını söylemek istiyorum. Altın Başak altı yüz elli altı numara yeşil ip. Şöyle bir çok tatlı e, rengi olan e, böyle pembe tonlarında bir ip var. Renk numarası kırk altı Altın Başak. Şöyle de bir krem rengi ipim var. Bunun da renk numarası altı yüz kırk sekiz numara Altın Başak. Şimdi bu modeli ben kendim tasarladım arkadaşlar. Başka bir yerde buna benzer belki vardır ama birebir aynısı olduğunu düşünmüyorum. Şu şekilde modelimiz böyle olacak. Şimdi sizlerle birlikte hemen yapalım modelimizi. Birazcık ipimi saralım ve başlayalım. Şu şekilde ben ara çimenlerini yapmıştım arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane zincir çektim. Baş almadan aynı yuvaya giriyorum. Burada bir şu şekilde bir yuva oluşturdum. bir, iki tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Hemen yanındaki kutuya giriyorum. iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bu yaptığımız trabzanın altından dolanıp kirpiğimi yaptım. iki tane zincir çektim. Baş almadan battım. iki tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Hemen yanındaki kutuya girdim. iki, iki şeklinde çıktım. dört tane zincir çektim. Battım. iki tane zincir çektim. Yine baş almadan yandaki yuvaya girdim. bir, iki tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Hemen yanındaki kutuya girdim. iki, iki şeklinde çıktım. dört tane zincir çektim. Battım trabzanımın altından. iki zincir çektim. Baş almadan batıyorum ikincisinde. iki zincir çektim. Bir kez baş aldım. Hemen yanındaki kutuya girdim. iki, iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bu yaptığım trabzanın altından dolandım. iki tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Hemen yanındaki kutuya girdim. Baş almadan giriyorum burada. Çimenimiz çok kolay arkadaşlar. Kaç tane bırakmışız? üç, altı tane. Yine burada da dört tane oldu. iki tane daha yapalım.
Çimeni çok kolay, herkesin kolaylıkla yapabileceği, yani zincir çekmeyi bilen herkes bu çimeni kolaylıkla yapabilir. İki zincirimi çektim, bir kez baş aldım, yandaki kutuya girdim, iki iki şeklinde çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim, kapattım. bir, iki tane zincir çektim, baş almadan girdim, kapattım. Bu şekilde altı tane oldu. Şimdi altıncısında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane zincir çektim. Baş almadan aynı yere girdim. Bu şekilde devam ediyoruz modelimize. iki zincirimi çektim, bir kez baş aldım, yandaki kutuya girdim. iki, iki şeklinde çıktım. dört tane zincir çektim. Trabzanımın altından dolanarak kirpiğimi yaptım. iki tane de zincir çektim. Baş almadan girdim ve kapattım. Bu şekilde. Şöyle göstereyim size ben. Şimdi bunlar e, zincirlerimiz ütülendiği zaman her zaman daha düzgün duruyor. Ütülenmeden güzel durmuyor. Şu şekilde aralıkları böyle olacak. Eğer siz daha sık aralık isterseniz altı yerine beş ya da dört tane de bırakabilirsiniz. Ama e, modellerimizi çok sıkıştırmamak adına ben altı tane çimen bıraktım araya. Şimdi hemen e, üstün yapımına geçelim. Krem rengi ipimle yapacağım üstünü de. Bunu burada bırakacağım. Şimdi evet, ipimi sardım hızlıca. Şimdi hemen ilmeğimi oluşturuyorum. İlmeğimi oluşturdum. Burada on beş zincirlik yuvamızdan giriyoruz. Bir tane zincir çektim başta. Küçük bir örümcek yapıyorum. Küçük boy bir örümcek. Çok büyük olmayacak. Şu şekilde. Baş almadan tekrar aynı yuvaya girdim. Tekrar sıkıyorum. Bir tane daha örümcek yapıyorum. Aynı boylarda küçük bir örümcek. Yine baş almadan aynı yere giriyorum. Yine küçük bir tane daha örümcek yapıyoruz. Yine baş almadan aynı yere girdim.
Şu şekilde üç tane örümcek yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Modelimin arka tarafını çevirdim. Şimdi burada ilk örümceğimizin ilk telini tutup çekiyoruz şu şekilde. Baş almadan girdim. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Yine ikinci örümceğimizin önde kalan telini tuttum ve çektim. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Yine örümceğimizin önde kalan telini tuttum, çektim. Şu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Baş almadan büyük yeşil yuvamdan giriyorum. Şimdi bir tane zincir çekip ön tarafını çeviriyorum. Ütülendiğinde daha düzgün duracak modelimiz arkadaşlar. Bir tane sık iğne ile girdim. Burada ilk yaptığımız yuvaya. Şimdi burada yedi tane sık iğne yaparak bu sırayı tamamlıyoruz. dört, beş, altı, yedi tane sık iğne yaptım. Bir tane sık iğne de tam tepesine yapıyorum örümceğimizin. Bir sık iğne ile de yandaki yuvaya girdim. Şimdi burada bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bu yuvaya battım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aynı yuvaya battım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yine aynı yuvaya batıyorum arkadaşlar. Bir tane sık iğne ile örümceğimizin tepesine giriyorum. Bir sık iğne ile de yandaki yuvaya girdim tekrardan. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Baş almadan girdim yuvamdan. dört tane zincir çektim. Baş almadan girdim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Baş almadan girdim. Burada üç tane de buraya yuva yaptım. Tekrar bir tane sık iğne tam tepesine batıyorum. Şimdi tekrar yedi tane sık iğneyi de son kalan yuvamıza yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğne yaptım. Son sık iğnemi de büyük yuvamdan girdim. Bir tane de zincir çektim ve ipimi buradan kesiyorum.
Modelimiz bu şekilde oluşuyor arkadaşlar. Çok güzel, narin, cici bir model olacak. Şu şekilde İplerini kesip yaktığınızda da daha düzenli duracaktır. Bunları ütülerken de tekrar elinizle düzeltirseniz çok şık, çok güzel bir model olacak. Şimdiden yapacak olanlara da kolay gelsin. Bu yaptığım modellerimin yakın plan fotoğraflarını ben Instagram sayfama bırakıyorum arkadaşlar. Oradan da bakıp yararlanabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz eğer abone ol yazısına tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde benim her gün attığım oya modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz arkadaşlar. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.